Buradan çıkacağına emin misin?
Çıkacak.
Ya çıkmazsa?
Çıkacağı yere gider, orada bekleriz. <laughs> Yanına koruma takmışlar. Gerçi normal. Ben olsam hiç yalnız bırakmazdım ama bunları en azından eve yatmaya gönderiyorlar. Gerçi bir yandan da üretkenliği düşürmemek için mesai mantığıyla çalıştırmaları lazım. Yoksa yorulur. Yorulursa hata yapar. Hata yaparsa ne olur? Gidiyorlar.
Yamaç. Bak benim Halil diye bir arkadaşım vardı. Tanısan sen de çok severdin. Ne oluyor bu oğlum sana?
Ne olmuş ki? Kötü bir şey mi olmuş?
Ne bileyim işte, tövbe estağfurullah.
Zorlamayacaksınız. Bir insanı haddinden fazla zorlamayacaksınız. Ya şalterlerin bile yüklenme kapasitesi var değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Te Allah'ım ya.
Sen git, adam kaçıyor.
Komşu. Kusura bakma komşu. Böyle çat kapı geldik ama.
Kimsin lan sen?
Lan mı? Vallahi yöneticiye şikayet ederim sana ha.
Oğlum işte susmuyorsunuz. Efendi durmuyorsunuz. Ondan sonra yok bağırsağım güğümlendi. Vay efendim oram morardı. Sonra biz kötü oluyoruz. Nasıl açılıyor lan bu televizyon? Maç var akşam. Ha? Rahatsız olma, ben bakarım ya. Geldim, geldim. Aa, kaç kere söyledim sana eve iş getirme diye.
İçeride mi?
İçeride. E bunlar ne olacak ya?
Ya hani dövmeyecektin Salih?
Vallahi dövmeyecektim. Ondan sonra bu kapıyı açınca bana dedi ki, sen kimsin lan? Dedim sana ne ulan? Kimsem kimim? Hesap mı vereceğim ben sana? Neyse. O sırada bu dışarıya çıkmaya çalıştı.
Kimyager ne dedi? Adamları ne yapacakmış?
İşte arabam var, ben arabamla evden sepetlerim dedi.
Aha. İyi arabayı.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Abi gel gel, hiç yeri değil, anlatacağım ben.
Lan biraz! Bana bak bebe. Sen bir haddini bil, bir yerini bil, bir öğren. Abi gel, abi git, abi yürü, abi çetoya dokunma, abi çukura girme, abi mahsuna dokunma.
Abi.
Ya ne abisi? Abiymiş. Estağfurullah ya. Hangimiz abi, hangimiz kardeş belli değil ya. Oğlum ben sen ne diyorsan yapmıyor muyum lan? Ne istiyorsan yapmıyor muyum? Buraya kadar gelip bir işler çeviriyorsunuz. İnsan bir demez mi? Abi böyle bir durum var. Böyle bir şey oluyor. Abi böyle böyle bir şey yapacağız. Böyle böyle bir şey olacak. Hadi demediniz. İnsan bir fikir sormaz mı lan? Eşek başı mıyım ben?
Estağfurullah canım.
Bunu da almışsın yanına. Babamın oğlu aşağı, babamın oğlu yukarı. Yamaç Koçovalı ben kimim ya senin için? Bir söyle de bilelim ya. Ben lan.
Abi.
Tövbe estağfurullah, o nasıl laf ya? Sen kendini dışlanmış mı hissettin biraz?
Bir sus!
Bana ne bağırıyorsunuz be ya? Kendi aranızda halledin. Allah Allah.
Anlat anlat.
Tamam anlatacağım. Ben yeri değil dedim.
Anlat anlat.
Sen beni dinlemedin.
Anlat.
Anlatacağım.
Anlat.
Şimdi sana anons geçiyorum. Cumali Koçovalı'nın dikkatine! Stop. Karakuzuların kimyagerini bulduk. Stop!
Tehdit ettik adama. Eline bir tane madde verdik. Stop! Adam malzemenin içine o maddeyi koyacak. Adamları içeriden çökerteceğiz. Stop! Oldu mu? Tamam mı? İkna oldun mu? Yeterli mi?
İçten çökerteceksiniz.
Evet.
Hem de en kuytudan, en derinden.
En kuytudan. Bir şey soracağım size. Siz bu içten çökertmeyi yaptıktan sonra Çeto ölecek mi? Peki. Bir tane daha sorum var. Mahsun ölecek mi?
Yani olmaz. Olmaz.
Anlaşıldı. İçten. İçten. Bunlar oğlum, bu kan içten mi? Bana bak. Bana iyi bak. Benim bir kardeşimi öldürdüler. Ben seni öldürtmem. Tamam oğlum, okumuş adamsın sen. Zehir gibisin, aklın fikrin çok iyi çalışıyor. Plan yapan adamsın sen. Delirdin, kafan attı. Amenna. Yamaç Koçovalı. Ben seni öldürtmem oğlum. Bak sen işi ağırdan aldıkça, sen plan yaptıkça bunlar durmayacak Yamaç. Oğlum bunlar ölmeden durmayacak.
Abi, ortaya dökülemeyiz. Çukurda onca insanın canı var, söz verdik biz.
Senin canın ne olacak? Benim kardeşimin canı ne olacak? Tamam. Anlaşıldı. Bu iş böyle olmayacak. Ben kendi bildiğim yoldan gideceğim.
Çukura girmeyeceksin. Girmeyeceksin çukura. Git ne yapıyorsan yap, 1000 kişinin arasına dal. Karışmıyorum ben artık ya.
Ani sinirleniyor lan. Siz de ırsi mi anne taraf? Şaka yaptım lan.
Buraya kadar geldik, güzel. Şimdi ne yapacağız? Uçacak mıyız buradan?
Ne bileyim ben. Çatıcıya sor. Abi. Abim nerede?
Abi, sendekini de versene.
Şimdi bu soda şeysi ne yapacak?
Ya işte suyla karışınca hidroasidik tepkime
Lan tamam işte ne yapacak?
malı edecek.
Ha öyle deyince anlaşılıyor işte.
Ama bu sudan kullanmaları lazım yeni ürün için.
E peki bundan kullanmaları için ana hattı kestik mi?
Halletti çocuklar. Bekleyin, bekleyin. Hadi.
Abi bir tane daha istersen yeni hesap açmam lazım.
E aç.
Onun için önce bunları kapatman lazım.
Kapa. Bunu sağlam kapamışsın ya. Gel biraz daha kapa.
Kardeş, sen şimdi ödemeyecek misin bu hesabı?
Ödemezsem ne olacak? Dövecek misiniz?
Döveceğiz.
E dövecekseniz ödemeyeceğim o zaman. Nasılsa dayak yemek hobi oldu.
Gel lan buraya. Al lan bunu, al. Ödemeyeceksin ha? Ödemeyeceksin.
Aa, geldi benimki.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarım yok. Yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın Heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı.
Tamam Medet'im. Sabret az daha bak. Sabire teyze kaldı, Yaşar amca kaldı. Ondan sonra sıra sende, tamam?
Abi bu hastanenin kokusu beni mahvediyor ya. Hep ameliyatlarım geliyor aklıma. Böyle kusasım geliyor.
Tamam oğlum, tamam. Az sabret bakayım. Ben birine bir sorayım, acil diyeyim. Sen burada dur, 2 dakika sabret, tamam?
Acil durum beyler, açıl. Çekil, çocuk var, açıl. Açıl, açıl. Durumumuz acil.
Çabuk kalk bakayım sen. Çabuk kalk, kalk, çabuk kalk. Dur otur şuraya.
Abi, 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 abi. Ya gözünü seveyim, hastane burası.
Doğru. Hastane. Bir de ben bunları öldürene kadar seni morga yatırabilirler. O yüzden sen kalk bakayım benimle acil. Kalk.
Biz burada yapılabilecek müdahaleyi yaptık. İlaçlarınızı da yazıyoruz. Şimdilik iyisiniz.
Şahane. Şahane doktor bey, şahane. Evet, ben hemen geliyorum.
Abi nereye?
Bir işim var, geliyorum. Medeniyetsizler. Terbiyesiz herifler. Medeniyetsiz, terbiyesiz herifler. Ha? Terbiyesiz herifler! Ha? Herifler oraya televizyon koymuş. Size numara vermiş. Numaraya bakıyorsun, televizyonda yanıyor, adın çıkıyor, paşa paşa içeri giriyorsun. Bunun neyini anlamıyorsun? Ne ulan?
Yapma kardeş yapma. Yanımda çocuk var.
Oğlum mu? Öz oğlum mu?
Evet.
Tek çocuk mu, kardeşi var mı?
Tektir, vallahi tektir.
Niye tektir ulan? Ha, niye tektir ulan? Niye kardeş yapmıyorsunuz? Niye bu çocuğu yalnız bırakıyorsunuz? Bu çocuk niye tek lan? Ne biçim çocuksun lan sen? Ha? Seni de şoförken ha! Kalk.